Arkadaşlar merhaba, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu derste size egzersizin mantığından bahsedeceğim ve kısaca makamlara, dizilere değineceğim. Bu şekilde olacak bu videomuz. Evet arkadaşlar, kısa sap için ne yapmıştık? Önce Si bemol 2 ile olan bir egzersiz göstermiştim size. Şöyle bir şey göstermiştim. La, Si bemol 2, Do, Re, Mi, Fa diyez 2, Sol. Buraya kadar gelmiştik. Şimdi bu egzersizin bir de geri dönüşünü yapabilirsiniz. Şöyle yapmıştık. La, Si, Do, Re, Mi, Fa diyez, Sol. Hiç durmadan Fa, Mi, Re, Do, Si bemol 2, La. Bunu bu şekilde bir döngü haline sokarsanız daha verimli olacaktır. Yani durmadan bunu yavaş bir şekilde çalışırsanız çok daha faydalı olacaktır. La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La. Bu şekilde sürekli çalışırsanız çok daha iyi olacaktır. Şimdi bunu yaptık. Bir de diğer notalarımızı kullanarak, yani Si bemolü kullanarak bir egzersiz yapalım. Şöyle olacak. La, Si bemol, Do, Re, Mi, Fa, natural Fa'yı kullandım. Sonra aşağıya indim. Sol, La. Şimdi burada bir pozisyon değişikliğim oldu. Buraya dikkat edin. Mi, Fa, Sol, La. Yani sol'e birinci parmağımla geldim ve La'ya bastım. İlk etapta tabi burada pozisyon değiştirmeden çalacağız ama tabii ki de aşağıdaki notalarımızı da kullanacağız. O yüzden buna da şimdiden kendinizi alıştırmanız için bu egzersizi veriyorum. Tekrardan yaptım. Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. Şimdi buradan bir de geri döneceğim. Şuradaki La'nın yanındaki Si bemolü aldım. Yani buradaki notanın ince olan hali. Si bemol, La, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si bemol, La. Aynı şekilde geri döndüm. Şuraya dikkat. Yani Si, La, Sol. Tekrardan Fa'ya ikinci parmakla geldim. Fa, Mi, Re. Burayı hiç bozmuyorum. Bu şekilde olacak.
Gibi. Bunu bu şekilde yavaş yavaş çalışa çalışa hızlandıracaksınız. Şimdi şunlardan da bahsedeyim. Si bemol 2'yi kullanınca, si bemol 2'yi ve do'yu kullanınca, mi notasını ağırlıklı kullanırsak Hüseyin'i, re notasını ağırlıklı kullanırsak Uşak makamı diyoruz. Daha çok halk müziğinde dizi terimini kullanıyoruz aslında. Si bemolü kullanırsak ne olur? Si bemolle do'yu kullandım. Bu da Kürdi makamı olur. Yani la, si bemol, do, re, mi, fa, sol, la. Bu da Kürdi makamı oldu. Şimdi bir de la, si bemol, do diyezi kullanacağım. Bunu da kullanırsam ne olacak? Hicaz makamı olacak. La, si bemol, do diyez. Bunları kullanırsam geri kalan notalar aynı. Mi, re, mi, fa, sol, la. Bunlar yine aynı. Sadece ne değişti? Do'muz do diyez oldu. Si bemol de buradaydı zaten. Bu Hicaz makamı oldu. La, si bemol, do diyez, re, mi, fa, sol, la. Yine geri döneceğim. Si bemol, la, sol, fa, mi, re, do diyez, si bemol, la gibi. Bunu da yavaş yavaş çalıp hızlandırırsanız daha iyi olacaktır sizin için. Yani bunun buradaki en önemli şey, yani egzersiz çalışmanın mantığı arkadaşlar şudur. Sürekli aynı şeyi tekrar edeceksiniz. Yani bunu mu çalışıyoruz şu an? Yavaş bir tempoda ilk önce. Bunu yavaş bir tempoda sürekli çalıştınız. Ondan sonra biraz daha hızınızı arttırdınız. Bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Ama atıyorum bu egzersizi 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika, ne kadar çok vaktiniz varsa, ne kadar çok çalışırsanız o kadar daha hızlanırsınız. O kadar faydalı olur. Bu ders için söyleyeceklerim bu kadardı. Egzersiz çalışmanın mantığından bahsettim. Belli başlı makamlardan bahsettim. Videoların devamını kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.